Ee, Demircioğullarından, Taşkentli Demircioğullarından Vedat Demircioğlu arkadaşımızın mezarı başındayız. Ee, Vedat'ın mezarı, Taşkent Mezarlığı, bugün tüm Türkiye devrimcileri için bir çekim alanı haline dönüştü. Ee, hepimiz e, ona saygımızı ve sevgimizi sunmak üzere yollara düşüp buraya geldik. Şimdi başta e, Vedat Demircioğlu olmak üzere ki o altmış sekizin ilk e, öldürülen ilk şehididir ve diğer arkadaşlarımızın anısına e, bir dakikalık bir saygı sunumu yapacağız. Adları ve anıları sonsuza dek yaşasın.